Beyler selam, video çok kötü olacak, kalitesi falan da hiç umurumda değil. Şu an bu videoyu görüyorsanız WWE 2K22 sonunda Türkiye'de çok random bir şekilde baktım düşmüş abi, hiç haber falan yok, anlamadım. Neyse düşmüş. Düşmüş ve görüyorsunuz şu an indiriyorum. Kaç para olduğuna gelecek olursak ben size söyledim değil mi? Umudunuzu kaybetmeyin. Çoğunuz dedi çünkü ben dedim abi Tekken'de gördüm böyle, çoğunuz diyor ki işte ya abi sen herhalde kafayı sen gerizekalısı amına koyayım. 92 lira nasıl olacak amına koy. Al! Al 92 lira. 92 lira lan ha. Onu diyenlere kapak olsun. Ben dedim umudunuzu kaybetmeyin diye. Buyurun arkadaşlar, 92 lira Deluxe Edition 144 174. Enes abiye de burada selam. Allah'ım 800 lira verdi adam ya. Sonra işte neden saçım çıkmıyor? Bu yüzden saçım çıkmıyor. 174 liraya oyunun bayağı şu an hırsız. <laughs> Abi hırsız gibi hissediyorum. 174 liraya 120 dolarlık oyun. Ya evet 1000-1100 lira vermem gerekirken 174 veriyorum. Ne zamana kadar kalır bu bilmiyorum. Ne kadar kalır bilmiyorum ama hayatımda hiç bu kadar WWE oyununu ucuza almamıştım. Hiçbir oyun bu kadar ucuz çıkmamıştı. Çıkacağını da düşünmüyorum. Daha fazla videoyu uzatmıyorum. Ben bir önce bunu atayım da hani hepiniz görün. Abi Steam'e girin alın. Yani <laughs> alın şu an. Şu an alın bak. Çünkü bu böyle kalmaz, ben eminim. Hatta video şu an gecenin işte ortasında atıyorum. Sabah uyandığınızda görürseniz bile çok geç olabilir. Bunu da aldırmayın. Yani. Çünkü evet. Yani bu şey olsa bile nedir o? Aha ne oldu lan? Ha tamam. 2 gün oynayamasam bile hiç umurumda değil, biliyor musunuz? Oynanacak büyük ihtimalle çünkü bunu aldım. Bu arada bunu alırsanız evet. Büyük ihtimalle oynayamayacaksınız 2 gün daha da. Yani 92 liraya alıyorsunuz. 400 liraya falan almak yerine. So yeah. Koşun arkadaşlar.